Sevgili boğa burçları, hepinize sevgilerimi gönderiyorum. Muhteşem bir Ocak ayı diliyorum. Yeni yıla giriyoruz. Bolluk, bereket, şans bütün boğaları bulsun inşallah. Şimdi burç yorumumuza bakacağımız zaman yeni yıl senin için hayatım sakin ama güçlü bir başlangıç enerjisi getiriyor. Özellikle finans, eğitim, uzun vadeli planlar ve ilişkilerde kontrollü değişim dönemi başlıyor senin için sevgili boğa. Bu ay hangi etkilerin beklediğine detaylıca bakacağız. Öncelikle bir genel, genel enerjisine bakalım boğanın. Ocak ayı boğalar için <clears throat> aslında bir anlamda topraklanma, güç toplama ve netleşme süreci. Bu ay planlarınız daha somut hale geliyor boğa. İş dünyanda önemli bir dönüşüm yaşıyorsun. Sezgiler çok fazla güçleniyor. Geleceğe dair sağlam kararlar alıyorsun aynı zamanda. 2026'nın ilk ayı sana özellikle içsel güç, istikrar ve uzun vadeli motivasyon veriyor. Sabırlı, ne diyorsun burada? Sabır enerjisinde bir kere kalman gerekiyor. Esma-i Hüsna'da Ya Sabur zikri tavsiye ediliyor. Şu sözü söylemen gerekiyor olumlama olarak: sabırla büyüyorum enerjisi tüm o ay boyunca da hakim olacak bu olumlamanın. İş ve kariyer hayatına bakacak olursak da kariyerde Ocak 2026 sana dengeli ama sonuç getiren adımlar sunuyor aynı zamanda. Bu ay yeni bir iş fırsatı karşına çıkabilir önemli bir şekilde. Eğitim, sertifika ve uzmanlık konuları gündeme gelebilir. Yeni bir eğitime başlamakla ilgili veya uzmanlık alanını ortaya çıkaracak bir enerji gündeme gelebilir. Daha önce senin hiç bilmediğin bir yeteneğin ön plana çıkabilir. İş yerinde daha görünür hale gelebilirsin. Bu anlamda parlayabilirsin. Terfi alabilirsin aynı zamanda. Şimdi ayın 8'i ile 20'si çok önemli. Neden? Çünkü iş görüşmeleri, toplantılar ve yeni iş bağlantıları için çok uygun bir süreç bu tarihler. Özellikle finans, tasarım, güzellik, estetik, toprak, arsa, yiyecek, içecek sektöründe çalışan boğalar için çok verimli bir dönem olacak. Bolluğun, bereketin hakim olduğu, işlerin yolunda gittiği, emeklerinin karşılığını alabileceği bir ay söz konusu. Burada kesinlikle çok sabırlı adımlar atmak ve ay sonunda da büyük bir kazançla yola devam etmek söz konusu. Ama dediğim gibi çok sakin ve sabırlı bir şekilde sevgili boğa.
Finansa bakacak olursak da maddi konularda Ocak ayı toparlanma ve güçlenme zamanına giriyor. Yani beklediğin bir para eline geçebilir sevgili boğacığım. Büyük bir para geçebilir. Yeni bir yatırım fırsatı ortaya çıkabilir veya yeni bir yatırımla ilgili aklına daha değişik fikirler ve stratejiler gelebilir. Borç alacak dengesi toparlanır. Yani bu dönemde işte vergiler, borçlar, nafakalar, davalar da gündemde olacaktır. Ayın ilk yarısında hesaplı ilerlemek çok önemli. İlk yarısı çok önemli. Bir kere onu söyleyeyim. Çünkü ayın 15'inden sonra maddi bir rahatlama söz konusu. Burada 15'ine kadar yapmış olduğun her şey çok önemli. Davranışlar çok önemli. Sakinliklerin ve sabırlı olman çok önemli. Nasıl hareket edeceğine dikkat edeceksin hayatım. Bu ay finansal olarak aslında köklü ve güvenli adımlar atmak için sana destek veren bir gökyüzü söz konusu. Aşk ve ilişkiler konusuna gelecek olursam da Boğa burcu için aşk enerjisi Ocak 2026'da yumuşak, gerçek ve huzur getirici olacak. İlişkisi olan boğalarda partnerle aranızda daha ciddi konuşmalar olabilir. Yani birlikte gelecek planları yapılabilir. Bazılarınız evlilik veya taşınma kararı alabilir. Onun dışında birlikte ilişkiyi çok sağlamlaştırma ve bir üst levele atlatma konuşmaları geçebilir aranızda. Ne olabilir bu? Çocuk varsa ikinci bir çocuk planı olabilir veya birlikte bir seyahat söz konusu olabilir. Birlikte ortak bir mal almaya karar verilebilir gibi. Peki bekar boğalar ne yapacaklar ilişkisi olmayan? Ayın 11'inden sonra uzun vadeli olabilecek bir ilişki ihtimali var. Onu söyleyeyim. Bütün boğalara buradan şunu söylemek istiyorum. Ayın 11'inden sonra yani 12'sine kadar bir ilişki olursa mutlaka haber verin bana, merak ederim. <laughs> Yorumlara yazın, tamam mı? Ama bu kişi de hayatım güven veren, sabırlı, olgun bir enerjide olacak. Anladın mı? Hani daha önce ait hissetmediğin ilişkiler yaşadıysan ve ilişkilere çok negatif bakıyorsan burada sanıyorum artık ruh eşi geliyor boğalar. Bir kere geçen yıl da çok şanslıydı. Bu yıl da şansları devam ediyor boğaların. Tanışma, sosyal çevre, iş ortamı veya bir aile vesilesiyle olabilir bu tanışma. O yüzden hani bir arkadaşın seni bir yere davet ettiğinde tabii güvendiğin olması çok önemli burada. Mutlaka git ama geviş getirerek ay çok üşeniyorum gitmiyorum deme. Giyin, süslen, püslen <laughs> git yani, kısmet fazla, bunları kaçırma sevgili boğa.
Bu ay güven veren aşklar kapıda kısacası. Tamam mı hayatım? Şimdi aile ev konularına gelecek olursak da aile ilişkileri bu ay yumuşuyor hayatım. Aile büyüklerinden destek görmek çok mümkün. Ev içinde de düzen, dekorasyon, mobilya veya yaşam alanı değişiklikleri gündeme gelebilir sevgili boğalarda. Evi güzelleştirme isteği çok artıyor bir kere. Boğanın sanatsal yönü Ocak ayında yeni yılla beraber inanılmaz derecede aktif görünüyor. Ruhsal enerjiye bakalım boğacığım. Bu ay en büyük sınav, bir kere ben sana söyleyeyim, inatçılık ve fazla kontrol etme çabası. Gereksiz endişelerden kesinlikle uzak durman lazım. Olan biteni biraz akışa bırakman lazım. Biraz takıntılı olacaksın. Onlar için de takıntı zikrimiz var biliyorsun, Esma-ül Hüsna. 145 kere Ya Müheymin'i okuyoruz. Takıntılarımız sona eriyor. Biliyorsunuz ki yer, gök, dua ve zikir. Fazla yüklenme, zihnini yorma diyor evren. Tamam mı? Ay ortasında da kısa süreli içsel dalgalanmalar olabilir ama hızlı toparlayacaksın boğacığım, merak etme. Burada yapman gereken şey meditasyon, müzik, sanat ve dua temaları ruhu besleyecek. Ayın mesajı var. Bu ay diyor ki Ocak ayı boğalara, güvenli adımlar büyük sonuçlar getirir boğa diyor. Bu ay evren sana sabırlı, sakin ama güçlü bir ilerleyiş sunuyor. Burada da senin hamlelerin tabii ki çok önemli olacak. Tamam mı? Sevgili boğacım, Ocak 2026 senin için kısacası toparlayacak olursam istikrar, güçlenme ve uzun vadeli ilerleme enerjisi taşıyor hayatım. Aşkta, işte ve maddiyatta köklü adımlar atabiliyorsun aynı zamanda. Bu kadardı. Muhteşem bir yeni yıl diliyorum. Ocak ayı diliyorum sevgili boğalara. Sevgiyle kal hayatım. Kanala da abone olmadıysan abone olmayı, yorum bırakmayı ve beğenmeyi unutmayın. Özellikle yorumlarınız bu söylediklerimizden birkaç tanesini yaşıyorsanız veya yaşadıysanız onlardan olursa çok sevinirim. Sevgilerimi gönderiyorum.